Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu araçlarımızda kullanılan H dört far ampulleri hakkında olacak arkadaşlar. Şimdi şu far ampulünü kullanan araçlarda iki çeşit ampul var arkadaşlar. Bunların bir tanesi şuradan göreceğiniz üzere yüz wattlık olan. Diğeri ise bakın şuradan göreceğiniz üzere bu da altmış watt olan arkadaşlar. Eğer farlarınız zayıf yanıyorsa, yani zayıf yandığını düşünüyorsanız, geceleri far yönünüz doğru olduğu halde iyi aydınlatmıyorsa, şu ampulü kullanan araçlar için söylüyorum. altmış watt olan ampulünüzü yüz watt'a çevirmek sizler için alternatif bir çözüm olabilir. Şimdi aracımızın üzerine bu ampulleri takalım. Bir tarafa altmış watt olanı takacağız arkadaşlar. Diğer tarafa da yüz watt olanı takacağız. Aradaki farkı siz de bariz bir şekilde görmüş olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda altmış watt olan ampulümü aracımın sol tarafına takıyorum. yüz watt olan ampulümü de aracın sağ tarafına takıyorum arkadaşlar. Şimdi aracımı çalıştırıyorum. Aracımın farlarını yakıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın şu sol kısımdaki şurada görünen altmış watt olan ampulümüz. Şu sağ kısımda görülense yüz watt olan ampulümüz. Arkadaşlar, aydınlatma genişliği konusunda aradaki farkı çok bariz bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu şekilde. Bakın şunun genişliğine bakın. Bir de şu kısma bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de tam karşıdan gösterelim. Evet arkadaşlar. Tam şu konumdan baktığınızda şu yüz watt olan ampulün ne kadar parlak ve ne kadar canlı yandığını görüyorsunuz. altmış watt olanın bu şekilde daha sönük yandığına siz de şahit oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar, bu yüz watt ampullerimizle ilgili birkaç ayrıntı var. Sizlere onlardan da bahsedeyim. Sonrasında videomu sonlandırayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bu araçlar dizayn edilirken, tesisatı oluşturulurken altmış wattlık ampullere göre tesisat yapılıyor bu araçlara. Şimdi biz aracın üzerine şöyle yüz wattlık bir ampul entegre ettiğimiz zaman bu yüz wattlık ampul Araçta iki tane oluyor ve otomatikmen iki far aynı anda yandığı zaman aracımızın tesisatı bunu kaldıramayabiliyor. Bakın özellikle şu far kolumuzdan ya da tesisatımızın herhangi bir yerinden erimelere, işte kabloların e, yanmasına yol açabiliyor arkadaşlar. O yüzden peki ne yapılması gerekiyor? Genelde röle usulüyle çalışan, yani şuradan sadece tetik giden e, farları rölenin yaktığı araçlarda problem olmuyor ama farların akımı direktmen bu far koluna bağlıysa, mesela Fiat Uno böyle bir araç, direktmen far koluna bağlı elektrik. Buradan yapıldığı için farların açılıp kapanması bu araçların far kolunu eritebiliyor, bozabiliyor arkadaşlar. Peki bu tür röle sistemiyle çalışmayan eski tip araçlar için ne yapılması gerekiyor? Arkadaşlar bakın. Eğer bu tür bir araca bu ampulleri uygulayacaksanız bakın şöyle bir far rölesi olması gerekiyor aracın üstünde. Şimdi bizim şu röle sayesinde far kolumuzdan sadece buraya bir tetik geliyor. Yani büyük bir yük binmiyor far kolunun üzerine. Buraya bir tetik geliyor. Farlarımızın bütün akımını şu far rölesi üzerinden biz vermiş oluyoruz arkadaşlar. Bu sebeple biz buraya yüz wattlık şu ampulü taksak bile bu far rölesi çok güçlü bir röle olduğu için bu ampulleri çok rahatlıkla kaldırabiliyor. İkinci husus şudur arkadaşlar. Ampulleri kaç watt alırsanız alın. Dikkat etmeniz gereken husus bu ampulleri alırken markasının, kalitesinin iyi olması. Şimdi neden marka bu kadar önemli? Sizlere ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bu ampulün şu kısmı çok yüksek ısılara ulaşabiliyor. Ve bu ısının şu metal kısımlara aktarılmaması gerekiyor. Şu kısımlara. Çünkü bu kısımlar direkt e, fartasımızın plastik olan kısımlarıyla temas ediyor. Yani şu kısımlarla temas ediyor. Her ne kadar buralar sıcağa dayanıklı olsa da dediğim gibi şu ampul çok fazla ısınıyor. Ve bu ısıyı bu ampul şuradan şu kısma aktardığı zaman bu kısımda çok aşırı ısınmış oluyor ve fartasımızın şu kısımlarını eritebiliyor arkadaşlar. Bu far ampullerini alırken sizler de güzel markaları tercih ederseniz, kaliteli markaları tercih ederseniz, bunlar işte Bosch olur, Philips olur, Narva olur, Osram olur. Bu tür güzel markaları tercih ederseniz gerçekten kalite tesadüfi değildir arkadaşlar. Şimdi şuradaki metalin kalitesi çok önemli. Bakın şuradaki ısıyı şuraya aktarmaması gerekiyor bu farların. O yüzden güzel markalar gerçekten bu işi iyi yapıyorlar. Fakat bazı Çin malı olan ampulleri aldığınız zaman şuradaki bütün ısıyı buraya aktarıyor. Ve maalesef ne yapıyor arkadaşlar? Fartasımızı eritiyor. Onun da örneğini göstereyim sizlere. Bakın şu kısımda Bakın arkadaşlar, şu kısımda daha önce ucuz Çin malı bir ampul kullanılmış. Ve görebiliyor musunuz arkadaşlar? Fartasını bu şekilde eritmiş. Ve Allah korusun bu erime çok ilerleyip araçta yangın çıkmasına dahi sebebiyet verebilir. Bu yüzden siz de ampul alırken bilindik markalar almaya dikkat edin. Mesela şu anda benim elimde bulunan ampul Narva marka. Ben aldığım bütün araçlara, ampul değişimini yaptığım ya da yaptırdığım bütün araçlara Narva H dört ampul kullanıyorum arkadaşlar. Ve herkese de tavsiye ediyorum. Bunu kullanırsanız dediğim gibi böyle bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Bu videomuz da burada sona eriyor. Beni izleyen, dinleyen, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz selametle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.